Vur oynasın
Vur oynasın tellere.
Yeter ki sen razı ol, ben düşeyim dillere.
Yeter ki sen gazel ama ben düşeyim dillere. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Arkadaşlar hoş geldiniz.
İçim bir hoş oluyor seni gördüğüm zaman. Bu ne güzellik böyle, yandım Allah'ım aman. İçim bir
Gördüğüm zaman yandım Allah'ım aman.
Bu ne güzellik böyle, yandım Allah'ım aman.
Evet arkadaşlar. Belanı. Evet arkadaşlar, bugün gene tüpçü olduk kardeşim. Kardeşim bir tüpçü almadığımız kalmıştı arkadaşlar. İvekomuz ile bugün arkadaşlar tüp dağıtmaya gidiyoruz. Evet arkadaşlar, tüpçü Sabri. Arayalım şunu telefondan önce bir. Kardeş. Alo tüpçü Sabri. Getiriyorum tüpler, tamam. An kapata. Küfür etme lan. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere ateşle yakmayınız yazıyor arkada kardeşim. Bayağı güzel var. Umarım videoyu da beğenirsiniz kardeşim. Aman aman aman, gel geri gel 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 gel. Unuttuk ya. Unuttuk ya. Ananı avradını. Unuttuk yalnızlığı. Okey diyor kardeşim. Ne okeyim okey mi anlamıyorum ya. Arkadaşlar bir tane teslim ettik kardeşim. 10 tane mi 5 tane teslim etmemiz lazım arkadaşlar. Yavaştan binelim kardeşim. Ama nerede bu ya? Yanlaya yanlaya gidiyoruz Allah'ım ya. Ha, şu Saffet'miş arkadaşlar. Sabri sandım da adını yanlış söyledim adamın. Sinyalimizi verelim kardeşim. Kardeşim sinyal vere vere git. Allah yol olmayan yerden gidin her zaman iyidir. Ama biz nereye gidiyoruz ya? Allah belanızı versin. Nereye koydunuz ya? Ben şunu kapatayım. Ama kapanmıyor Allah'ın cezası ya. Baba. Ananı avradını. Oha.
Arkadaşlar gördüm, Allah belanı gördüm. Baştan beri oradaymış arkadaşlar. Iveco yok bu sefer. Ford var ama ya. Ford var dener geçer demişler. Dön kardeş. Dön. Dön dön dön. Allah belanı. Arkadaşlar sonunda bulduk ama ya. Bayağı bir sorun yaşadık ama bulduk Allah'tan. Okey diyor, okey diyor, okey diyor. Allah'ın yerine dur arkadaşlar. Yavaştan bir indirelim şu tüpü kardeşim. Bayramda tüpçü oluyoruz. Allah belanızı versin. Aa, müşteri geldi efendim abi. Abi Tüpçü Saffet İmdat TV'nin arkadaşı. Tamam Tüpçü Saffet'e. Hoş geldin abi, hoş geldin. Teşekkürler. Ben şöyle bir ayarlayayım arkadaşlar şunu. Şöyle bir açalım. Şöyle abi az açalım. Bismillah. Kardeşim dur ama ya. Arkadaşlar biraz açtık kardeşim. Tamam da kardeşim tüpçü Saffet'i bekliyorum. Evet al bakayım, al bakayım kardeşim. Al bakayım tüpünü. Aa, al arkadaşlar. Evet arkadaşlar kolonyayı verdim. Evet bugün kolonya sıkmayı unuttum. Hepinize de kolonyalar kardeşim. Kolonyamızda sıktı. Allah belanı elime sıkmayı unuttum. Heh, arkadaşlar tamam yüzünüzde. Verin nerenizi sürelim. İstediğiniz yeri açabilirsiniz. İster ellerinizi, ister de şeylerinizi yani. Ne açabilirler ya? Kolonyalarınızı açabilirsiniz. Evet arkadaşlar ben şöyle bir arabaya bineyim yavaştan. Gene Iveco verdiler Allah'ım ya. Bir Iveco bir Ford'a geçiyor. Bu nasıl oyun ya? Arkadaşlar Tüpçü Simülatör'e hoş geldiniz bu arada. Bunu demeyi unuttum. Ananın avradını. Oha orası neresi? Ay anayın avradını ya. Oraya nasıl gideceğiz? En uzak yere koymuşlar arkadaşlar ya. Şöyle bir döneyim kardeşim. Vallahi çok iyi tüpçülük yapıyoruz arkadaşlar. 5. seviyede videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Ama bayağı uzun olmadı. Uzun oldu. Şöyle geldik arkadaşlar. Ta buraya koymuşlar anasını. Arkadaşlar ben şu arabadan bir ineyim kardeşim. Tüpümüzü verelim kardeşim. Tüplerimiz nerede kardeşim? Tüpü verdik arkadaşlar. Dur lan. Arkadaşlar gene Ford verdiler kardeşim. Yavaştan gidelim. Ateşte yaklaşma, selamlaşma yazıyor sandım. Kardeşim bir tane seviye kaldı arkadaşlar. Bunu da verelim kardeşim. Farklı bir deney yapacağım.
Ay anayın avradını ya. Nereye gideceğiz ay anayın avradını ya. Heh, burada arkadaşlar sonunda bulduk kardeşim. Fark edemedi ama ya. Kardeşim şöyle teslim edelim arkadaşlar. Reklamı atlayacağım arkadaşlar. Bu ne abicim ya? Bu ne reklam ya? Evet arkadaşlar son görevimiz kardeşim. Arkadaşlar bu sefer de gene Iveco verdiler, Allah'ın belaları ya. Şunu da teslim edelim de arkadaşlar artık videoyu bitirelim kardeşim. Ya tüpçülük bayağı zormuş arkadaşlar yani. Ya geliyorum geliyorum Allah'ın belası yok ya. Ay yoluna da kafana da sokayım ya. Ananı avradını dur abicim ya. Az kalsın vuruyor. Ananı avradını. Ananı. Anında orada arkadaşlar. Sonunda bulduk kardeşim. Böyle arkadaşlar. Okey. Evet arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir ve keyif almışsınızdır kardeşim. Arkadaşlar arabaya binelim de videoyu bitirelim kardeşim. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir ve keyif almışsınızdır. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Tüm Saffet'ten selamlar. Hoşçakalın. İmdatsız kalmayın. İmim dat dat imdat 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 dat. Bir dakika kardeşim. Görüşürüz. Belanı versin. Türkçe olur, Allah belanı versin. Kardeşim inme arabadan, Allah belanı versin ya. Bak bak arkadaşlar şunun işe bak hadi bitireceğim birazdan.